Valla işte Galatasaray'da eski yöneticilik olmaz. Hepimiz Galatasaray'a hizmet etmeye çalışıyoruz ama bugün sahiden Galatasaray adına kara bir gün diyeyim. Galatasaray takımı ve Galatasaray camiası bunu hak etmiyor ama demek ki son günlerdeki gündem sahiden hepimizi olumsuz etkilemiş. Bir an önce buna son vermemiz lazım. Tekrar bizim esas işimiz olan sahadaki futbola dönmemiz lazım. Onun için bize düşen, taraftara düşen bugünü unutup önümüze bakmak. Bu polemik Galatasaray'a zarar vermiştir. Bir an önce sona ermesi lazım. Bu gündemi değiştirmemiz lazım el birliğiyle. İnşallah bugün bu işe son veririz ve de önümüzü açarız.
Çetin, mikrofon.